Otomatik vitesli araçların kullanımı daha kolay ve daha konforludur. Evet, gaza basarsınız gider, frene basarsınız durur. Vitesi de debriyaja basmadan kolayca değiştirmek mümkündür. Ancak otomatik şanzımanda herhangi bir arıza meydana gelirse çok yüksek maliyetli revizyon işlemleri söz konusu olabilir. Bu yüksek maliyetli arızalarla karşı karşıya kalmamak için otomatik vitesli araçları kullanırken aslında çok daha dikkatli olmanız gerekir. Otomatik vitesli araçlarda kesinlikle gaz ve fren pedalına aynı anda basmamak gerekir. Yokuş kalkış desteği olmayan, yokuşlarda geri kaydıran bir otomatik vitesli aracımız varsa kaymayı önlemek için sağ ayakla gaz pedalına basarken sol ayakla da fren pedalına basmak aklımıza gelebilir. Fakat kesinlikle sol ayak kullanılmamalı. Sağ ayakla hem gaz hem fren pedalına basılarak iki pedala aynı anda basma ihtimali ortadan kaldırılmalıdır. İki pedala aynı anda basıldığında vites kutumuzda ciddi problemler meydana gelebilmektedir. Aracı vitese takar takmaz hemen gaz vererek hızlanmak yeterli yağlama olmadan vites kutusu içerisinde hareketi başlatmamız anlamına gelir. Aracı vitese taktıktan sonra 1-2 saniye bekleyerek harekete geçmek, yağlama için zaman tanıyarak otomatik şanzımanımızın yıpranmasını engeller. Ani kalkış ve duruşlardan ve çok sert ivmelenmelerden de kaçınmak gerekir. Yine sürücünün aracı kullanırken elini vites kolu üzerinde tutması istemeden de olsa vites koluna baskı uygulaması sonucunda vites kutusuna zarar verebilir. Yokuşlarda yavaş ilerlemek gereken durumlarda aracı sürüş pozisyonunda dengede tutarak yapılan beklemelerde gereksiz yere vites kutusunun kavrama elemanlarını yıpratacaktır. Aracımızı özellikle eğimli yollarda park ederken durduktan sonra vitesi hemen park pozisyonuna almayız. Önce vitesi N pozisyonuna yani boşa alıp el frenini çektikten sonra ayak frenini bırakarak aracın yokuşta yapacağı salınımı yapmasına müsaade etmemiz gerekir. Daha sonra vitesi park pozisyonuna alabiliriz. Böylelikle park pozisyonunda olan yani kilitli durumdaki otomatik şanzımanımızın yokuş salınımı nedeniyle harekete zorlanmasını engellemiş oluruz. Bu yöntem aracı yeniden hareket ettireceğimiz zaman vitesin park pozisyonundan darbesiz, vuruntusuz kolayca çıkmasına olanak tanır ve otomatik şanzımanımızın kullanım ömrü uzamış olur.